Günaydın, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün düğün vlogu çekiyoruz. Bile bile kafa tutuyor. Selam ver.
Bile bile kafa tutuyor aşka, gözü kara.
O hep bildiğini yapıyor. Hazırlandı şu an. Fotoğrafını çekecekler bir tık. Gülümse.
Biraz daha bana doğru gel. Gel gel. Şöyle. Biraz daha geri gitsene.
Tak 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 tak.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Aynen. Kanalıma hoş geldiniz. Artık Nefise yok, ben varım. <laughs> Bu da ablam.
Bu da benim kombinimdi. Damat şu an ben oldum, bakınız.
Damat gelemedi.
<laughs>
Ben de yerini doldurdum.
Ne güzel olsun bari. Yok yok.
Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Gücü de sorunu. Umurumda değil, kimse taş olamaz yoluma. Kuralı ben koyarım girdiğim her oyunu. Ağırım meselesi özürlerim takarım. İstediğim anda hala tekerim. Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok.
Yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile.
Çiçeğini taksana.
Beklenmedik bir anda
Çiçeği tak.
Sevim çek Sevim. Tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gerek cansa. Seninle paylaştığım tek bir gün
Yeter bana. Eniştem son dakikanın insanı olduğu için şu an kemer almaya koşuyorum.
Sade
<laughs>
Bir kola bir su.
Ne içersin hepsi?
Fotoğraf çekiminde sadece bir tane kişi girebiliyordu geline yardım edebilmek için. E tabii ki ablam girdi. Ben de eniştemle beraber kenarda beklerken size o, o deminki görüntüleri çektim. Eşin özü yani güzeldi mekan ama yani ne bileyim daha fazla kişi girebilmeliydik bence, bilmiyorum. Ya da o kadar fazla şekilin arasında o kadar insanın olma muhabbetinden de bir yani haklı olabilirler. Neyse. Şimdi eve gidiyorum. Önce tabii BİM'e falan gideceğim. Bir B B krem alacağım. Çünkü bu gözaltı kapatıcısı niyetine kullanacağım. Cilt tonuma uygun bir tane alırım. Ondan sonra da eve gideceğim. İşbirliği olan e, bir şal var. O geldi, onun kargosu geldi. Şu an ayakkabılığın üstünde bekliyor. Evde hiç kimse olmadığı için. E, onu alacağım. Eğer elbisemle tonları çok uyacakmış gibi geliyor bana. Eğer uyarsa ve elbise benim için rahat olursa onu giymeyi planlıyorum. Zaten kombi videosunu çekerim. Çekmesem bile burada aynadan falan tam halini göstereceğim. Bir şey diyeceğim. Dondurmadan alınabilecek max verim Nugger'da değil mi ya? Yiyorsun abi, hem böyle bir doygunluk hissiyatı veriyor hem serinletiyor. Bir de ben ne zaman düğüne gitsem bu sene hava böyle cehennem gibi sıcak oluyor. Biz önceki vlogdan bileceğiniz üzere o gün de düğüne gittim. O gün de inanılmaz sıcaktı. Sonraki gün sular seller gibi yağmur yağdı yani. O yüzden galiba benim düğüne gitmemle bunun bir bağlantısı olabilir diye düşünüyorum.
Biliyor musun?
Hemen kendini öv, tamam mı?
Baba şurayı şöyle atıyoruz.
Evet. Şimdi ben böyle
Sol taraf niye olmuyor? Nefis ay sağ taraf. Tam istediğim gibi olmuyor.
bilmem.
Bak sol tarafa sol tarafa bakar mısın?
İstersen taç vereyim. Üf, reis be.
Duruşu efsane. Sağ tarafın o kadar iyi değil mi?
Şimdi ben bunu böyle kapatıcı niyetine kullanacağım. Çünkü niye olmasın?
O niye?
Çünkü şöyle bak. Ay dur oğlum. Bak şimdi iki tarafı eşit yapıyorum ki sürerken farı eşit olsun. Ne diyorsunuz? Oldu mu? Evet. Ramazan Bey, bugün hakkında ne söylemek istersiniz? Merhaba. Merhaba. Ramazan abi arkadan çok <laughs> efsane gözüküyor.
Ben buraya nereye düştüm?
Yani.
Fazla bir şey beklemeyin benden.
Biraz daha böyle. Ha? Gevrektir aman.
Bakalım arkadan herkes alkışlıyor. Çiftimizi çağırıyoruz.
Fotoğraf çekecek.
Ahmet Bey.
Evet damat bey, kendini kolla. Kolla kardeşim. Ama alkışlar efendim. Teşekkür ediyoruz. Herkesi çifte.
Ömer! Ömer! Beni dansa kaldırmıyorlar, birbirlerini kaldırıyorlar ya. Videomuzun sonuna geldik. Tuğba'nın düğünü bitti. Sıfırla işgali bu.
Hemen de bitti ya.
<laughs> Hemen de bitti. Ayakların ağrıyor.
Evet, on beş santim topukluyla yürüdüm.
<laughs> Gerçekten benim ayaklarım da ağrıdı ama.
<laughs>
Yani üç santim olabilir ama olsun. Güzel bir gündü.
Aynen. Üç kıyafet bir anda değiştirmeyi. <laughs>
<laughs> Bu da böyle bir anekdot lütfen.
Çok zor. <laughs>
<laughs> Arkadaş deneyimledi bunu. Evet, bugünün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu arkadaşımızı ve eşini tabii ki tebrik etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.